Tepsiye eritilmiş şeker, tereyağı ve sıvı kremadan hazırlanmış bir karamel katmanı dökün. Bir kat gofret yerleştirin. Sıvı kremayı bir kaseye dökün. Pudra şekeri ekleyin. Kremayı koyulaşıp sertleşene kadar çırpın. Birkaç çilek alın. Kasedeki suda durulayın. Saplarını kesin. Çilekleri küçük küçük doğrayın. Kremayı çileklerle karıştırın. Kremayı gofretlerin üzerine yerleştirin. Spatula ile düzleştirin. 30 dakika soğutun. Birkaç çileğin saplarını kesin. Parçalara ayırın ve blender'a koyun. Çilekleri püre haline getirin. Suyunu tencereye dökün. Şeker ekleyin ve karıştırın. Suda çözündürülmüş mısır nişastası ekleyin. İyice karıştırın. Çilek jölesini kremanın üzerine dökün. Bir saat soğutun. Yoğunlaştırılmış sütü bir bardağa dökün. Cezveye su dökün. Öğütülmüş kahve ekleyin. Kahveyi kaynatın. Bitter çikolatayı parçalara kırın. Kahvenin içine ekleyin. Kahveyi bardağa dökün. Sütü mikrodalga fırında ısıtın. Sütü köpük olana kadar çırpın. Bardağı sütle doldurun. Kakao serpin. Pasta, karamel, gofret, çilekli krema ve ferahlatıcı jöle katmanlarını uyumlu bir şekilde birleştirerek etkileyici bir görünüm sunar ve ona tazelik katan bir dokunuş verir.